Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Hatice'nin İğne Oyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok güzel şöyle farklı, değişik bir modelle karşınızdayım. Bu modeli siz farklı renklerde de yapabilirsiniz veya düz yazmanın üzerine yapabilirsiniz veya bu şekilde çiçekli, yapraklı yazmanın üzerine. Şöyle yazmamın içindeki renkleri kullanacağım. İki rengini de bunu da altta kullanacağım. Siz dilediğiniz renkle, dilediğiniz yazmanın üzerine yapabileceğiniz en güzel modellerden bir tanesi. Yine diyorum, bütün modellerime öyle diyorum ama elimden geldikçe şöyle güzel, pratik ve şöyle şık modellerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Hemen şöyle iplerimi de kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde yazmamın etrafını zürafa geçtim ve hemen ipimi alıyorum. Şöyle bir, iki tane şöyle kenar trabzanı yapacağım. Evet, şimdi zürafama geri dönüyorum. Ve hemen buraya bir kirpik yapıyorum. Ve ipimi tekrar aşağı atıyorum. Tekrar zürafaya geri döndüm. Ve tepesine kirpik yapıyorum. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen zürafa yapıyorum. Zürafaya geri döndüm. Ve şöyle tepesine şöyle kirpik yapıp hemen ipimi aşağı atıyorum ve ara modeli bu şekilde olacak. Hemen bir tane daha yapıp ve ara modelimi tamamlayacağım.
Evet. Bu şekilde ara modelim. Hemen modelimle ara modelimle şöyle asıl modelimin arasındaki zürafalar yapıyorum. Şöyle birkaç tane zürafa yapacağım. Önce ara zürafalar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zürafa yeterli. Şimdi modelimin alt sırasındaki zürafaları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zürafa yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen ben bir tane eksilteceğim. Sanki fazla oldu. O yüzden 6 tane yeterli. Hemen şöyle geriye döndüm ve ipimi geriye doğru alarak şimdi yaptım zürafalara tek tek zürafa yapacağım. Şimdi 5 tane zürafamızı tamamladım. Şimdi tekrar bakın zürafaya atar, ipimi geriye doğru aldım. Hemen 1, 2, 3, 4, tekrar geri döndüm. Hemen üçüncü zürafamı yaptım ve tekrar geriye döndüm. Şimdi tekli bir zürafa kalana kadar bu şekilde modelimi tamamlıyorum.
Evet. Hemen bunu da düğümümü atıyorum ve şöyle ipimi aşağı atarak ipimi buradan kopartmayacağım. Şöyle tek tek zürafalar yaparak şöyle aşağı ineceğim. Evet. Şöyle aşağı indim ve şimdi bu tarafta 7 tane zürafamız var diğer tarafta. Hemen tekrar 7 tane zürafa yapacağım. Ve zürafadan sonra şöyle ara modelim olacak. Ara modelimi de tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Hemen bu tarafa da ara model yapıp geliyorum. Evet, buradaki ara modelimi de bu şekilde tamamladım hanımlar. Şimdi renkli ipimi alıyorum. 1, 2, 3. Şöyle aşağıdan 3. zürafaya düğümümü atıyorum. Hemen bir tane bırakıp ikincisine battım. Hemen tekrar geri dönüyorum bakın. Şöyle ipimi ikiye katlıyorum. Ve yuvanın içine önce bir düğüm atıyorum. Ve hemen şöyle minik bir kirpik yapıyorum önce. Kirpiğin tepesine ve ipimi aşağı atıyorum. Tekrar yukarı çıktım. İkinci sıra yukarı çıkıyorum. Aşağı indim. Üçüncü sıra yukarı çıktım. Tekrar aşağı indim. Ve burada birinci yaprağımı tamamladım. Hemen ikinci yaprağımın da ilk kirpiğini yapıyorum. Hemen şöyle birinci sırayı tamamladım. İkinci sırayı yukarı çıktım. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen üçüncü sırayı yukarı çıktım. Tekrar aşağı iniyorum. Ve bu arada ikinci yaprağımı da tamamladım ve hemen üçüncü yaprağımı yapıyorum.
Hemen kirpiğin tepesine düğümümü attım ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. İkinci sıra aşağı indim ve üçüncü son sıra yukarı çıktım hanımlar. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Bu arada üçüncü yaprağımı ve burada da şöyle ipimi kopartıp hemen bir diğer rengimi alıyorum. Evet, şöyle birinci aşama yaprağımı tamamladım. Hemen şöyle yukarıdan şöyle ikinci zürafaya ipimi düğüm atıyorum. Şöyle bir tane bırakıp hemen ikinci kirpiğe de attım zürafaya. Hemen geri dönüyorum. Ve ipimi şöyle ikiye katlayarak hemen yuvanın içine girdim ve düğümümü attım. Hemen bir kirpikle başlıyorum. Şöyle tepesine düğümümü atıp ve aynı şekilde buradaki modelimi de aynı şu üç yapraklı modelimi de yapıyorum. Ama bu diğer rengimi de yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bakın yine çok güzel şöyle muhteşem bir model oldu. Evet. Şöyle rengarenk veya şöyle tek renkli de yapabilirsiniz hanımlar. Bu şekilde iki renkli de çok güzel şöyle hoş bir model. Bakın şöyle size bu şekilde tersten da bu modelin bence ters ve düzü yok. İki tarafı da kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde de. Ara modelim de bu şekilde. Siz bu ara modelini hanımlar ben 5 tane yaptım. Siz 7'de tamamlayabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar, bugünkü modelim bu şekilde. Umarım siz de yapıp daha değişik renklerle yaparsanız sevinirim. Lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet. Hepinize şimdiden kolay gelsin hanımlar.